Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber portakalın içinde dondurma deniyoruz. Böyle göstereyim. Kamerada çeksin. Böyle bir şey düşünmüşler ki dondurma aromalı yapabilir miyiz? Dondurma ama onu portakalın içinde yapabilir miyiz diye düşünmüşler. Portakalın içine koymuşlar. Güzel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü içinde çok fazla dondurma var. Bir de emmiş olabilir. Yani güzel olur. Şimdi deniyoruz. Üstünü açıp göstereyim size. Şöyle bir şey. Şimdi alıyorum üstüne. Güzel ama biraz daha sade olsaymış, biraz daha katı olmasaymış iyiymiş. Ama biraz fiyatı ucuz demeyelim. Çok pahalı. Çünkü bir dondurma için 300'lerde falan para veriyorsun. Gerek yok ama arkadaşlar, bunlardan daha iyisi mesela, daha iyisi de var ama şimdi eleştiriye girmeyelim tabii ki. Güzel diyelim. Arkadaşlar, güzel bir video oldu değil mi? Bay bay.